Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bütünler ve bütünler, tümler ve komşu açı kavramını ele alacağız. Bütünler açı demek ölçüleri toplamı 180 derece olan iki açıya birbirinin bütünleri demek. Örneğin 30 derecenin bütünleri 150, 20 derecenin bütünleri 160, 100 derecenin bütünleri 80 şeklinde olacaktır. Tümler açılar ise 90, toplamı 90 derece olan açılar. Yani 50'nin tümleri 40, 30'un tümleri 60 şeklinde olacaktır. En genel olarak bir açımız x ise o zaman bunun tümleri 90 eksi x olur. Bir açımız x ise bütünleri de 180 eksi x olacaktır. Şimdi komşu açı demek ne demek? En az bir tane kenarı aynı olan, ortak olan açılara komşu açılar denir. Örneğin ADB açısı ile BDC açısı komşu açılardır. Neden dolayı? BD kenarı ortak olduğu için. Eğer iki açı bütünler iken bir kenarı ortaksa o zaman komşu bütünler, iki açı tümler iken bir kenarı ortaksa komşu tümler açılar olacaktır. Komşu kavramı bir kenarının ortak olmasından kaynaklanan bir durum. Ortak olarak kullandıkları için birbirine adı üzerinde komşu açılar diyoruz. Yani işte yan yana bulunan evler komşu evler. Burada da aynı şekilde ortak kenarı bulunan şeylerde komşu açılar olacak. Şimdi sorumuzun çözümüne bakalım. Tümleri ile bütünlerinin toplamı 200 derece olan açı kaçtır? Şimdi açımız x olsun. Bunun tümleri ne olacak? 90 eksi x. Peki açımız x iken bütünler ne olacak? 180 eksi x. Ne diyor şimdi bize? Tümleri ile bütünlerinin toplamı. Toplayalım. 180, 90 daha 270 yapar. 270 eksi 2x eşittir kaçmış? 200'müş. O zaman bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafa atarsak 270'ten 200 çıkartırsak 2x olur. 270'ten 200 çıkarsa 70, 70 eşittir 2x ise x eşittir 35 derece olacaktır. Yani bizim açımız 35 dereceymiş. Gerçekten bakıldığı zaman 35'in tümleri 55, bütünleri kaç olur? 180'den 35 çıkarsak 145 mi? 145 topladığımızda da 200 yapıyor gerçekten. Doğru bulmuşuz. Şimdi test sorularına bakalım. 52 derecelik bir açının bütünleri ile tümlerinin toplamı kaçtır? Bütünleri nedir bunun? 38. Neden? 90'a tamamlıyor. Bütünler nedir? 128 değil mi? Topladığımız zaman 8 2 10 elde var 1, 5 2 7 1 elde 8, 180. Aynen.
Tümleri 38, 90'a tamamlayan, bütünleri de 128, 180'e tamamlayan. Toplamı 8, 8, 16, elde var 1, 3, 2, 5, 1 elde 6, 166 olacaktır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yani tümler. Bilmiyorum. Ya, olabilir. Direkt göremeyebiliriz. Hiç sıkıntı yok. İnsanlık hali o zaman 90'dan 52 çıkaracağız. 32 diyeceğiz. Çünkü toplamı 90 ise o zaman 52 ile neyi toplarsak 90 olurun cevabı 90'dan 52'yi çıkarmaktır. Toplamı 180 olması gerekiyorsa bütünler olmak için burada sadece şeyi bilmek lazım. Kavramları karıştırmamak lazım. Tüm 90 bütün 180. Tüm 90 bütün 180 şeklinde akılda tutmak gerekiyor. Bunu 128'i bulamazsak o zaman 180'den 52'yi çıkardığımızda diyeceğiz ki 10'dan 2 çıktı 8. Burada 7 kaldı, 7'den 5 çıktı 2, 128 olacaktır. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Kimse de kızmaz size. Yeter ki doğru işaretleyelim. Bütünler iki açıdan biri diğerinin 3 katından 40 fazladır. Küçük açı kaç derecedir? Şimdi açılarımız x olsun. Bir tanesi x olsun, bir tanesi y olsun. Bütünler dediği için bütün 180'di. O zaman 180 olur. Büyük açımız y olsun. Yani fark etmez. İstediğinizi yiyebilirsiniz burada. Yani biz zaten x ve y'yi biz atadık. İster y alın, ister x alın, fark etmiyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Biz büyük açımız y olsun dedik. Y eşittir. Neymiş? Küçük açının 3 katından 40 fazlaymış. Ne yaptık biz şimdi? Tek değişkene dönüştürdük. X artı y dediğimiz olay neydi? 3x artı 40 eşittir 180. Peki x 3x daha ne yapar? 4x yapar. 3 tane x, bir tane x daha 4x. 40'ı karşı tarafa atarsak eksi 40, 180'den 40 çıkarsa 140. X kaçtır burada? 14'ün içinde 4, 3 defa. 3 kere 4 12, 2 kalır 20, 5 kere 4 20. 35 dereceymiş. Küçük açımız 35 dereceymiş. Büyük açımız da 3 kere 35. Ne yapar? 105 mi? 40 da 145 olurmuş. Evet. Tümlerinin bütünlerine oranı 1 bölü 3 olan açı kaç derecedir? Açımız x olsun. Tümleri neydi? 90 eksi x. Neden? En genel olarak bu şekildeydi. Çünkü bunların toplamı 90 yapacak. Bunların toplamı da 180 yapacağı için bütünleri de 180 eksi x'tir. Tümlerin bütünlere oranı 1 bölü 3'müş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 3 kere 90 270 eksi 3x eşittir 180 eksi x. Eksi 3x bu tarafa artı olarak geçer. 180 bu tarafa geçer. 270'ten 180 çıkarsa 90. 90 eşittir 2x ise x eşittir 45 olacaktır. Açımız 45'miş. Gerçekten bakıldığı zaman tümleri 45, bütünleri 135. 135 45'in 3 katı olduğu için 1 bölü 3 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Tüm 90, bütün 80. AEB ile CED tümler olduğuna göre AEB ile şurası CED bütünler olduğuna göre, tümler olduğuna göre. Şimdi CED kaçmış? CED 2x artı 40'mış. 2x artı 40. BEC 3x artı 20. 3x artı 20. AEB ile CED tümler. Şimdi AEC dikmiş. AEC dikmiş. O zaman burası ne olur? Şurası da 90 eksi 3x artı 20 olmaz mı? Şöyle yani. 90 eksi 3x artı 20 olmaz mı? Toplamı 90 olacak çünkü. Doğru mu? Çünkü AEC'yi dikmiş. Şimdi buradan bunu çıkartırsak 90'dan 20 çıkarsa 70 eksi 3x, yani 70 eksi 3x. Şu açının ölçüsü 70 eksi 3x'miş. Şu ikisiyle şunun ile şunun toplamı tümlermiş. Yani birbirinin tümleriymiş. O zaman 70 eksi 3x ile 2x artı 40'ı toplarsak ne oluyormuş bu? 2x artı 40'ı topladığımızda o zaman 90 oluyormuş. Çünkü tümlermiş. O zaman 70 40 daha 110. 3x'ten 2x çıkarsa eksi x, pardon eksi 3x artı 2x da eksi x eşittir 90. X eşittir burada 30 derece olacaktır. Neyi kullandık? Şu ikisinin toplamının 90 ve şu anda şunları vermiş. Burası 90 sa ikisi toplamı 90 sa o zaman onu çıkı farkını aldık. Evet arkadaşlar, tümler ve bütünler açı kavramları bu şekildeydi. Tüm 90, bütün 80. Bunu aklımızda tuttuktan sonra gerisi kolay. Evet, bunlarla alakalı devam edeceğiz galiba, değil mi? Açıortay kavramına geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde buradan devam ediyoruz. O halde şimdilik müsaadenizi isteyelim. Hoşça kalın.